Şu vaziyete bak ya şöyle ya.
Erdemli'nin Kargıcak Mahallesi'ndeyiz ve Kargıcak Mezarlığı'ndayız. Bu haber gerçekten beni de çok üzüyor. Her zaman haberler yaparız ama tuhaf haberler yaparız. Bu bayağı bir tuhaf haber. Mezarlığın musluklarını çaldılar. Erdemli'de birçok mezarlıkta, şu anda bildiğimiz 5 mezarlıkta yaklaşık 40-50 adet musluğu söktüler. Vatandaşın kullanmış olduğu muslukları söktüler ve bu muslukları çaldılar arkadaşlar. Kargıcak Mahallesi muhtarımız Durmuş Kara yanımızda ve bu mezarlık gibi birçok mezarlıkta aynı musluklar çalınmış vaziyette ve su boşa akıyor. Yani artık hırsızlık bile diriyi bıraktılar, ölünün malına göz diktiler diyelim. Yazık, günah, bu kadar vicdansızlık, bu kadar düşüncesizlik olmaz. Maddi değeri bile pek fazla bir şey yok. 10 lira veya 20 lira ama insanlık adına çok büyük bir değer var. Burada insanlar abdestini alıyor, cenazelerini getiriyorlar, namazlarını kılıyorlar, defnediyorlar. Yani ve bu durumda şu akan su israf, milli servet, dünya susuzlukla mücadele ederken bu musluklar çalınıyor ve sular boşa akıyor. Tabii büyükşehir ekipleri de hemen olaya müdahale edecek ve birazdan gelecekler, bu muslukları yapacaklar. Ama hırsızlar gelip artık camiye, mezarlığa dadanmayın. Yani dirileri bıraktınız, ölüye bari saygınız olsun.
Sabah mahalleden seçmenler mezarlıktaki vanaların çalınmış olduğunu söylediler. Geldiğimizde vana sökülmüştü, çalınmıştı. Büyükşehir'in yetkililerini aradık. Geldiler sağ olsunlar, yapacaklar, en kısa zamanda yapıyorlar yani şu an için. Bu bir milli servettir ya. Vananın maddi değeri kaç lira, bir çeşmenin maddi değeri? Akşamdan beri su boşa akıyor. Yeni farkına vardık. Yani yazık oluyor ülkemize, vatanımıza. Hırsızlara Allah belasını versin. Yani maddi değeri olmayan bir şey çalmaları yazık.
Şu anda da Alata Mezarlığı'ndayız. Erdemli'nin en büyük mezarlığı. Burada da aynı Kargıcak Mahallesi mezarlığındaki olduğu gibi burada da çeşmeler, musluklar çalınmış durumda. 2, 4, 6 tane çeşme kırılmış ve muslukları alınmış durumda. Hırsızlar artık limit tanımıyor, sınır tanımıyorlar.
Bugün sabahleyin kalktım. Telefon aldım. Dedik arkadaşlar, bir arkadaşım telefon açtı. Mezarlıkta çeşmeleri bütün çalmışlar dediler. Hemen motora bindim geldim, buraya geldim. Durumu görünce yani bunu hangi kim yaptığını bilemedim. Aklı başlamadan bu işleri yapmaz. Yani bir bizim Alata mezarlığı değil. Kargıcak mezarlığından başlamışlar. Batıya doğru bütün mezarlıkların böyle çeşmelerini kırmışlar. Bu abdest alınan çeşmeleri kırmışlar. Bunu kendini bilen insan yapmaz. Buna hayret ediyorum ben yani.